Hayırlı bir evlat olarak bütün aileme intolerans testi yaptırdım.
Neden? Neden?
Yıllardır diyetteyim diye kıvırcık, brokoli yiyorum. İkisi de bana dokunuyormuş.
Biri size gıda intoleransı testi derse arkanızı dönün ve kaçın. Çünkü bilin ki onlar sizin sağlığınızın değil paranızın peşinde. Peki neden böyle diyorum? Bir sonraki influmuza bakalım.
Gıda intoleransı testini yaptırdım. Beni süt ve süt ürünleri, kakao, zencefil, zerdeçal, sağlıklı diye tükettiğim birçok şeye intoleransım var.
Dikkatinizi bir şey çekti mi? Bu testlerin büyük kısmı kandaki IgG seviyelerini ölçüyor. Arkadaşlar, IgG yüksekliği o gıdaya karşı intoleransınız olduğunu değil, o gıdayı sık tükettiğinizi gösterir. Bu iki influencer'ımızın da tükettiği şeyler testte çıkmış. Hemen bakalım Zehra Güneş ne diyor?
Guava var mesela.
Yiyor musun?
Yerim.
Şuna bak, guana meyvesini bulmuş. Ne tesadüf, Zehra da bunu tüketiyor. Sanırsın ki Anadolu'nun tüm karış karış her toprağında guana yetişiyor. Rakı içine rakı, sushi yerine sushi çıkıyor. Enteresan. Yani sizi hasta eden gıdayı değil, alışık olduğunuz, tükettiğiniz bir gıdayı işaret ediyor. Acıbadem, Medipol, Medicana, yok Zitest, yok Vites. Herkes bu testleri yapıyor. Peki sebep? Bunların bilimselliğini 10 üzerinden puanlayalım. 0. Yani bilimsel değil. Avrupa Alerji Akademisi dahil birçok kuruluş bunların tanı aracı olarak kullanılmaması gerektiğini söylüyor. Üstelik test sonucu gelen listeye göre diyet yapılırsa aslında tolere ettiğiniz ama yanlışlıkla zararlı dedikleri gıdaları hayatınızdan çıkarırsınız. Bu da bağırsak sağlığınızı bozabilir, beslenme çeşitliliğini azaltabilir, uzun vadede yeme bozukluklarına bile yol açabilir. Bu kıza bakalım.
Gıda intoleransı testi yaptırmıştım. Buğday, dana eti, kuzu eti. Bu hayatta en sevdiğim şey patates. Üstüne bir de soğanı da eklemişler. Çay, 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 çay ya.
Özellikle kurumsal hastanelerin bu testleri bu şekilde pazarlaması ciddi bir problem. Unutma, her pahalı test doğru olacak diye bir şey yok.